Marka İsim Merkezi Başkanımız Bay Kamber'le birlikteyiz. Efendim patentimizi, markamızı oluşturduk. Ama dedi ki bu tek başına işe yaramaz. Güvenilir marka isim belgesi de almanız lazım dedi. Bay Kamber, güvenilir marka isim belgesi nedir?
Sevgili marka dostum Mevlüt Bey, bir markayı oluşturduktan sonra bu markayı tescillemek en önemli şart. Ama markayı tescillemek tek başına güvenilirliğini ifade etmez bu markanın.
Evet.
Markayı oluşturup markayı tescilledikten sonra bu markayla ilgili internet sayfalarının tasarlanması, sosyal medya sayfalarının oluşturulması ve bunları sürekli güncelleyerek hedef kitleyle iletişim halinde olmamız gerekiyor. Bir firma vergi levhasını aldıktan sonra markasını oluşturup bu markayı daha güvenilir hale getirebilmesi için GUMİB Güvenilir Marka İsim Belgesi'ni marka tesciliyle birlikte alması gerekiyor.
Hı hı. Süper. Peki bunun faydası ne olacak firmalara, alan firmalara?
Markanın hedef kitlesine, yani müşterilerimize bir markanın daha güvenilir, daha işlevsel, erişilip ulaşılabilir olduğunun ispatıdır bu.
Efendim bu muhteşem belge için tekrar Bay Kamber'e teşekkür ediyoruz. Sizleri mutlaka Bay Kamber'le tanışmaya bekliyoruz.
Evet, elimin değdiği markalaşıyor.